Evet, değerli öğretmen arkadaşlarım, hepinize iyi günler. Sizlerle e, yaz döneminde proje öğretmenleri, proje danışmanları neler yapmalı? Haziran-Eylül arasını boş e, geçirmemeli başlıklı bir video hazırladım. E, bazı tecrübelerimi, bazı deneyimlerimi paylaşacağım. Özellikle Türkiye finallerinde ve hatta bölge finallerinde gördük ki hem ortaokul hem lisede iki bin iki yüz dört A ve B'nin proje kalitesi gittikçe artıyor. Dolayısıyla bu da e, proje süreçlerinin mümkün olduğunca erken başlanması, planlı başlanması anlamına geliyor. E, bu noktada yaz dönemini boş geçirmemeniz projelerin Eylül'den sonraki süreçte daha sağlıklı ilerlemesini sağlayacaktır. Sizlere birkaç deneyimimi paylaşacağım izninizle. Evet, öncelikle Öztürkle Proje YouTube sayfamızda çok fazla e, Reels var, çok fazla e, video var, eğitim videoları var. Bunları e, öğrenci arkadaşlarımızın e, izlemesi anlamında abone olmanızı tavsiye ediyorum tabii ki. Özellikle Instagram'a da yine öğrenci arkadaşlarımızı ve öğretmen arkadaşlarımızı bekliyorum ki e, Instagram'dan da mesajlarınıza mümkün olduğu sürede kısa sürede dönüş yapmaya çalışıyorum. E, değerli öğretmen arkadaşlarım, Haziran'ın başındayız. Sınavları bitirdik. İşte karneleri vereceğiz. Karneleri vermeden önceki hafta genellikle böyle bir, bir haftalık bir boş zamanımız oluyor. Orada okulda bazı etkinlikler yapılıyor son maarif modeli kapsamında. Ben burada şunu tavsiye edebilirim sizlere. Bir sonraki sene proje yapacağınız öğrenci gruplarınızı zihninizde belirleyin. Bu beş kişi de olabilir, on kişi de olabilir, on beş kişi de olabilir. Bunları e, bir yere toplayın, bir e, sınıfa toplayın, bir kütüphaneye toplayın ve onlara deyin ki ben seni seçtim. iki bin iki yüz dört A ve iki bin iki yüz dört B'nin ne olduğunu bilen öğrenciler de olabilir, bilmeyen öğrenciler de olabilir. Öncelikle hedef öğrencilerinizi ben belirlemenizi tavsiye ederim. Burada tabii on kişilik bir grup oluşturdunuz. Yıl içerisinde Eylül'le beraber belki bu on kişinin onuyla da devam etmeyeceksiniz ama yaz dönemini özellikle verimli geçiren öğrenci arkadaşlarımızla e, Eylül'le beraber daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebileceksinizdir. Bu hedef grupları seçtiniz mesela, bir konferans salonuna topladınız. Onlara bizim Instagram sayfamızda bulunan, YouTube sayfamızda bulunan Türkiye finalleri reelslerini izletin. Öncelikle onlara hiçbir şey söylemeyin. Toplayın onları. Gençler bazı kısa videolar var deyin onlara ve bu reelsleri izletin. Burada önemli motivasyon videolarımız ve önemli süreç videolarımız var kısa kısa ve onlara şunu sorun. Siz de bunu yapmak ister misiniz? Sizler de buradaki öğrenciler arasında yer almak ister misiniz?
Cevap vereceklerdir. Ama burada özellikle şunu vurgulayın. Ben sizi yüz kişilik okulda, bin kişilik okulda, beş yüz kişilik okulda sizi özellikle seçtim ve bu proje sürecin içerisine girebilecek olan öğrenciler olduğunuzu düşünüyorum şeklinde onları bir motivasyonla sürece dahil edin. Hatta şunu yapabilirsiniz. Size küçük bir örnek anlatayım. Biraz videolar uzayacak ama olsun. Mesela ben daha önceki yıllarda şunu yapmıştım. on kişilik bir öğrenci grubumu topladım sınıfa ve dedim ki iki bin iki yüz dört A ve iki bin iki yüz dört B proje süreçleri var. Böyle bir dakika iki dakika anlattım ve sizi özel seçtim. Ve önlerine bir tane kağıt verdim. Ve dedim ki onlara, şimdi buraya bu proje süreçleriyle ilgili olarak sizi hangi özelliğinizden dolayı seçmişimdir? Lütfen buraya birkaç cümle yazın dedim. Öğrencilerin kendini nasıl algıladıklarını orada öğrenmeye çalıştım. Kendilerine bakış açılarını öğrenmeye çalıştım ve hepsi olumlu şeyler yazdılar. Dedi ki mesela hocam dedi işte benim dedi konuşmam güzel dedi. İşte bir tanesi dedi ki ben dedi disiplinliyim, planlıyım dedi. İşte ben dedik hocam işte teknolojik aletlerden iyi anlarım dedi. İşte dedik hocam işte benim fizik kimyam iyi, akademik başarım iyi. Ve hep olumlu cümlelerle size geldiler ve özel olarak seçildiklerini hissettiler ki bunu hissettirmeniz lazım. Ee, böyle bir şey önerebilirim size. Öncelikle grubunuzu belirleyin. O son hafta onlara Reels videoları, motivasyon videoları izlettirin. Ve orada iki bin iki yüz dört A ve B'nin ne olduğuna dair on dakikalık kısa videolar var. Onları izlettirmenizi tavsiye ederim. Sonra onlara süreci anlatın. Öğrencilere süreci anlatın. Deyin ki Eylül'de başlayacağız. Proje yapma sürecinden bahsedin. Sonra Ocak ayında ve Şubat ayında başvurularımız olacak. İşte BİDEP üzerinden başvuracağız. Bir proje raporu yazacağız. Sonra bölge finallerine gideceğiz. Bölge finallerinde ne olduğunu anlatın. Türkiye finallerinde ne olduğunu anlatın ki zaten YouTube sayfamızda bununla ilgili son derece net kısa videolar var. Onları izlettirin. O sürecin içerisinde onları sokun. Onlara bunu hayal ettirin. Süreci anlatın. Üçüncü olarak bilsinler. Ve sonra artık yaz dönemine doğru geçelim. Okullar kapandı. Oradaki toplantıda, sene sonu toplantısında birçok şey konuşabilirsiniz. Ama bizim YouTube sayfamızda da yer alan iki bin iki yüz dört A nedir, B nedir, bölgeler, ön değerlendirme, bölge finalleri, jüriler, Arbis gibi o süreçleri anlatan iki bin iki yüz dört A B bilgilendirme videolarımız var. yedi videodan oluşuyor. Çok uzun değiller. beş dakikalık, on dakikalık videolar. Öğrencilere bunları izlettirin. İzlesinler. Eğer o bir haftalık dönemde bunu yapıyorsanız ertesi gün tekrardan toplanın, bu videoları beraber değerlendirin. Oradaki soruları cevaplandırın.
Sonra öğrenciler diyecek, hocam proje konusu olarak ne yapacağız? Hemen onlara proje konusunu söylemeyin, proje konusunu vermeyin, bırakın biraz uğraşsınlar. Bulmaya çalışsınlar ve beşinci olarak iki bin iki yüz dört a nokta tübitak nokta gov nokta tr adresinde lise projelerinin geçmiş yıllardaki örneklerinin özetleri var. O özetleri okutturun. Ortaokul öğrencileri de olsa bunlara baksınlar. Çünkü genel mantık itibariyle projeler zaten aynı. Eski projeleri hem siz inceleyin hem de incelettirin. Özellikle proje sürecine yeni başlayacak danışman öğretmen arkadaşlarım ilk olarak branşınızla ilgili buraya girmek zorundasınız. on tane, on beş tane, yirmi tane branşınızla ilgili geçmiş yıllardan proje özeti okumalısınız ki nasıl bir proje yapacağınız gözünüzde canlansın. Öğrenciler de bunu e, bu siteye girsinler ve incelesinler. Eski projeler üzerinde konuşabilirsiniz hocam diyecekse mesela bakın bu böyle bir şey yapmış, biz de bundan esinlenip böyle bir şey yapabilir miyiz diye ilham almak gayet doğaldır bu durumda. altı. Yaz dönemine girdik. Bilimsel yöntemleri öğrenmek zorundasınız değerli öğretmen arkadaşlarım. Branşınızla ilgili nitel ve nicel bilimsel yöntemler vardır. Bunlarla ilgili böyle dört gün beş gün yoğunlaşıp bazı makaleler okumanız lazım. Çünkü projenizin bilimsel olmasını istiyorsanız iyi yöntemler bulmak zorundasınız. Öğrenci bu noktada donanımlı değil ve bilimsel yöntemler konusuna hakim değil e, ve bilimsel makaleleri nasıl okuyacağını bilmiyor. Dolayısıyla önce bilimsel yöntemlerle ilgili siz kendinize bir şeyler katacaksınız. Bunlarla ilgili farklı yöntemleri öğreneceksiniz. Sonra öğrenciyi karşınıza alıp onlara nitel yöntem nedir, nicel yöntem nedir, nitel yöntemin farklı örneklerini, nicel yöntemin farklı örneklerini anlatacaksınız. Bilimsel yöntemleri öğrencilerinize öğretmelisiniz yaz döneminde. Evet, sonra yedinci olarak literatür taramasıyla devam edelim. Literatür taramasını hem öğrenmelisiniz hem öğretmelisiniz. Google Akademik nedir? Dergi Park nedir? Ulusal Tez Merkezi nedir? Burada nasıl makaleler taranır? E, makaleler okurken oradaki anahtar kelimeler nelerdir? E, bunları sizin de öğrenmeniz gerekiyor ve öğrencilerinize öğretmeniz gerekiyor. Literatür taraması nedir? Tabii önce bunu anlatmanız lazım öğrencilere. E, ve bu noktada Google Akademik'in nasıl kullanıldığını ve oradaki makaleleri nasıl indirmeleri gerektiğine kadar, nasıl not etmelerine gerektiğine kadar e, literatür taramasını hem sizin öğrenmeniz hem de öğretmeniz gerekiyor. Çünkü projenizi gerçekleştirirken burada projenize benzer makaleleri veya benzemeyen makaleleri okuyacaksınız ve oradan bir şeyler elde edeceksiniz.
Sekizinci olarak web araçlarını öğren, web araçlarını öğrenciye öğret. Bakın artık son yıllarda şunu görüyoruz. Dijitalsiz proje yok. Hem sayısalda hem sözelde. Projenizi dijitalleştirmek yararlı olacaktır. Projeye farklılık katacaktır. E, dijital proje dediğim gibi yok, yok, yok. O kadar çok web iki aracı var ki, web aracı var ki. Yani burada en basitinden blog internet sitesi yapmaktan tutun da sosyal medya sayfası kurmaya, YouTube'a video yüklemeye kadar, e, işte ne diyelim Padlet'ler var, e, Picture Map'ler var, Pixton'lar var, e, birçok web aracı var. Bu web araçlarını hem sizlerin öğrenmeniz gerekiyor yazın, hem de öğrenciye öğretmeniz gerekiyor. YouTube'da bunlarla ilgili beş dakikalık, on dakikalık kısa videolar var. Mesela sanal müze yapımı ile ilgili YouTube'a girdiğiniz zaman işte Art Steps örneğini verelim mesela. Sanal müzenin nasıl yapıldığını orada çok güzel YouTube sayfalarını, YouTube sitelerini, YouTube kanallarını anlatıyor öğretmen arkadaşlarımız, eğitimciler. Onu öğrenin, siz öğrenin, sonra YouTube linkini öğrenciye atın. Deyin ki sanal müze yapmasını öğren. Bitti. Eylül ayı geldiği zaman öğrenmiş olarak gelsin. Ama projelerde ne tür e, web araçlarının gerekli olduğu üzerine kafa yormadan önce öğrenebildiğiniz kadar web aracını öğrenin. Bunların size projelerde katkısı olacaktır. Kendiniz öğrendiğiniz zaman o web aracını projede nasıl kullanacağınız kafanızda canlanıyor. Arkasından da öğrenciye diyorsunuz ki az önce anlattığım gibi linki atıp öğrenciye bunu öğreneceksin, bitti. Link var zaten, anlatıyor. Ki ben bunu öğrencilerimle çok net bir şekilde yaşadım. Öğrenciye linki gönderdikten sonra öğrenci onu çok güzel bir şekilde yapmasını öğreniyor. Aman Allah'ım. Araştırma izinleri M E B nokta gov nokta T R diye iki senedir bir sistem var. Bu sene özellikle üzerinde durdular. Bunu öğrenci öğrenmek zorunda değil ama siz öğrenmek zorundasınız. Olmazsa olmaz artık. Elenirsiniz, elendiler. Özellikle Konya bölgesinde ve birçok bölgede bu projelerin, çok güzel projelerin elenme sebeplerinden biri oldu. Anket yapmışlar. Anket yaparken araştırma izinleri M E B nokta gov nokta T R üzerinden izin almamışlar. Artık Milli Eğitim ve TÜBİTAK bize diyor ki okullarda anket yapacaksanız araştırma izinleri M E B nokta gov nokta T R üzerinden almak zorundasınız. Bununla ilgili de ben e, YouTube'a e, dört videoluk bir eğitim videosu çektim. Yazın bunu öğrenin. Zor mu? Valla başta biraz zor geliyor. Ee, yavaş yavaş izlemeniz gerekiyor. Dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Birçok belge var. O belgeyi doldurmak gerekiyor. Burada bunu şunu tavsiye edeyim size. Araştırma izinleri M E B nokta gov nokta T R üzerinden benim anlattığım videoları öğrendikten sonra başvuru yapmadan önce TÜBİTAK'ın e, il koordinatörü vardır milli eğitimlerinizde. Onlarla iletişim halinde belgelerinizi yüklemeye çalışın ki bunu da zaten orada videolarda söyledim. Yani yazın araştırma izinleri M E B nokta gov nokta T R üzerinden nasıl izin almanız gerektiğini anlattığım video serisini lütfen izleyin.
Elenirsiniz, karışmam. on. E, mümkünse erken bir şekilde proje konusunu belirlemek gerekiyor. Öğrenciyle bir araya geldikten sonra, e, proje konusunu belirledikten sonra bir proje planı oluşturun. İşte biz burada önce literatür taraması yapacağız, eksiklerimizi göreceğiz, şu kitabı okuyacağız, şu makaleyi e, öğreneceğiz, şu dijital e, web aracını öğreneceğiz, şu görüşmeleri yapacağız diye bir plan oluşturun. E, ve yazın projenizle ilgili ürünler oluşturmaya başlayabilirsiniz. Yani özellikle dijital ürünlerinizi ve makale okumalarınızı yaz döneminde öğrenci yapabiliyor. Yani bir ay tatil, öğrencinin canı sıkılıyor zaten yazın. Bir ay tatile gidiyor. Sonra ne yapıyorsun diyorsa, hocam evdeyim bir şey yapmıyorum işte film. O zaman proje yap. Kafasını yorsun, ürün üretebilir. Uzaktan da onları yönlendirebilirsiniz. Evet. Öğrencilerinizle haftada bir gün kırk dakikalık bir çevrim içi toplantı yapabilirsiniz. O haftayı boş geçmemek adına proje öğrencilerinizle bir araya gelip ya çocuklar işte bu haftada bunu öğrendiniz, bakalım hangi makaleyi okudunuz tarzında onların neler yaptıklarına dair onları sürecin içinde tutmaya yönelik çalışmalar yapabilirsiniz. Biz bunları yapıyoruz. Özellikle iki sene önce mesela iklim projeleri ve kutup projeleri yaparken haftada bir defa toplandık öğrencilerle ve orada onlara görevler vermiştik. İşte şu filmi izle, şu belgeseli izle, şu makaleyi oku gibi. E, ve çok verimli geçmişti o sene bizim için e, projeler anlamında. Yazın bu çevrim içi toplantıları yapmanızı öneririm. İzin belgesi alın. Proje öğrencilerinizi belirledikten sonra öğrencilerinizden proje talep dilekçesi alın. Evet, aynen öğrenciden dilekçe alın. İşte kurumunuzun adını yazsın. Bunu zaten matbu örneğini hazırlarsınız. İşte ben şu sınıfta şu numaralı öğrenciyim. Okulumuz öğretmenlerinden Muhammed Öztürk'le TÜBİTAK iki bin iki yüz dört A B projeleri yapmak istiyorum. Gereğini arz ederim. Öğretmende dursun bu dilekçe. Aynı zamanda veli izin belgesini de alın. İşte şu öğrencinin velisiyim, şu öğretmenle iki bin iki yüz dört A projeleri kapsamında proje yapmasına izin veriyorum. Gereğini arz ederim. Bu matbu belgeyi siz hazırlayıp proje öğrencilerinin eline verebilirsiniz. Onlar da velilerine verirler. Çünkü proje süreci Eylül'de başladıktan sonra çocuklarla siz bazen e, okul içinde, bazen okul dışında, bazen ders saati dışında işlemler yapacaksınız. Dolayısıyla bu izin belgesi sizin işinizi kolaylaştıracak. Ve resmi anlamda, hukuki anlamda da sizin yaptığınız işe e, kendinizi güvenceye alacaksınız. Bir de açık rıza onayı vardır. Açık rıza onayı da Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu bir belgedir. Ek iki, ek üç müydü? Tam hatırlayamıyorum şimdi. Açık rıza onayı bir belge vardır. Öğrencinin fotoğraflarının, e, sesinin, görüntüsünün, videosunun sosyal medya hesaplarında veya proje ortamlarında yayınlanmasıyla ilgili.
E, öğrenci velisinden aldığınız izin belgesidir. Bunları asla es geçmeyin. En geç Eylül'de bunları alın. Proje sürecinin o hani resmi olarak orada başlıyorsunuz ya, genelde orada alın. Eylül'ün Haziran'da alırsanız daha rahat olur. Erkenden işinizi halletmiş olursunuz. on üç. Veliyi bilgilendirin. Ne çalışacaksınız? Hangi konuyu çalışacaksınız? Hangi konuda proje yapacaksınız? Öğrenciden beklentiniz ne? Veliden beklentiniz ne? Proje süreci nasıl ilerleyecek? Yani önce proje yapacaksınız, sonra bölge finalleri olacak, sonra bölge finallerinden sonra Türkiye finalleri olacak belki. Orada neler olacak? Öğren Veliye bir anlatın. Bununla ilgili bir video serisi çek, video çekmiştim bir tane, otuz dakikalık. Bunu veliye gönderin. Veli bilgilensin oradan, izlesin. Ama bu süreci bir araya gelip siz de e, veliye anlatın. Yani sonra işte bölge finallerine gittiği zaman çocuğum dört gün bölgede mi kalacak demesin veli. Ya ben çocuğumdan ayrılacaksın çünkü bu süreç böyle bir süreç. Veliden destek isteyiniz. Hangi tür, ben şunu yapıyorum mesela, ben proje konularımızı belirledikten sonra öğrenciyle beraber velileri de çağırıyorum ve velilere diyorum ki biz bu konuda proje çalışması yapmak istiyoruz çocuğunuzla. Sizin için uygun mudur? Hatta bazı noktalarda mesela İngilizce eksikliğimiz oluyor. Bir bakıyorsunuz veli İngilizce öğretmeni bize destek oluyor. Bir bakıyorsunuz öğretmen arkadaşımız işte oluyor ve okul uygulamalarında bize yardımcı oluyor. Bir bakıyorsunuz abisi bilgisayar mühendisi öğrencinin ve bize teknolojik işlerinde yardımcı oluyor. Yani velinin network'ü önemli. Velinin network'ü önemli. Dolayısıyla veliyle beraber hareket edin. Tabii ki süreci siz yönlendirin. Velinin olayı bilmesi ile sizin süreci yönlendirmeniz arasında ince bir çizgi var tabii ki. Bu noktada veli desteği bence önemli. Evet. on üç maddede yaz döneminde yapmanız gerekenleri anlattım size. E, Haziran'da Eylül ayında e, bütün öğret-, öğretmen arkadaşlarıma ve bütün öğrenci kardeşlerime başarılar diliyorum. E, yola inandırın onları. Çünkü yolda o kadar güzel şeyler öğrenecekler ki ondan sonra bu süreçten zaten kopamayacaklar. E, onları güzel bir süreç bekliyor. Evet, görüşmek üzere. Bütün öğretmen arkadaşlarım başarılar diliyorum sizlere. Saygılar.